Günaydın, günaydın. Mutlu günler hepimize kolaylığıyla, neşesiyle, ihtişamıyla. Olduğun ihtişam ve ötesi neye benzer? Çok daha ötesine geçmeyi seçer misin? Ben ve bedenim ne kadar kendime kolaylık olabilirim? Bugün ne kadar kolaylık, neşe, ihtişam yaratabilirim, yaşayabilirim? Ne kadar izin verebilirim kendime, bedenime? Ne kadar gönüllü olabilirim herkesten ve her şeyden daha fazlasıyla alıp kabul edebilmeye? Sınırsız, limitsiz, kontrol dışı, tanım dışı, yargı dışı, beklentiler, sonuçlandırmalar dışı alıp kabul etmek benim için neye benzer? Tüm evrenle, herkesle ve her şeyle akustik titreşimde yaratıp yaşamak neye benzer? Bugün ben kimim? Hangi büyük maceraları yaşayabilirim?